Bir kadın yalanı söyler misin?
Vallahi hiç aklıma bir şey yok.
Kadınlar konuştu çok yalan. Hangi? Ama dedi bir yayla bunu kadınlara karşı. Einstein diyor ki tabiatın yarattığı en güzel varlık kadındır. Bayanlar gerçekten olmasa dünyanın güzelliği olmaz. Bunun için kadınlar yalan söylemez. Erkekler söyler.
Erkek yalanı müsait değilim, sana geri döneceğim. Kadın yalanı kuafördeydim.
Bekliyorum.
Yalan söylemiyor kadınlar. <laughs> Erkekler daha çok söylüyor.
Yalan mı diye. Evet. <laughs> Yalancı. Erkekler yalancı. <laughs> Kadınlar yalan söylemez.
Hani ben şuradayım buradayım diye o yalanı söylerler. Kadınlar da söyler, biz geç geldik yemek yapamadığın zaman filan şu manem bu manem vardın diye onu uydururlar yani.
Doğrudur. Yemek yapmadığı zaman hanımlar yalan uydururlar. Erkekler de çarşıya çıkabilmek için yalan uydururlar.
Erkeğin 5 dakikaya geliyorum, kadının da 5 dakikaya hazırlanıyorum lafı her zaman zirvededir.
Bir erkek yalanı çok güzelsin.
Bir kadın en çok hangi yalanı söyler peki?
Yorgunum.
Peki erkekler?
Mutluyum.
Ya karılara gidilir, karılarını aldatırlar. Ortada. Başka yalan yok. Gidiyorum diye Ankara'ya, halbuki gitti dostundan tatile. Erkekler bu işte. Ama %90'ı ya gerisi terbiyelidir. Hadi öpüyorum sizi.